Falou que ia flechar meu coração. Então vem de flecha, que eu tô de oito. Então vem de flecha, que eu tô de oito. Vem de
Niye bakmıyorsun telefonuna? Küstük mü?
Anla bebeğim halimi, özledim seni çok.
Farkında değilsen hiç olma.
Ne aşklar gördü bu sahil, ne fırtınalara şahit. Vazgeçmişken çıktım karanlıktan. Çaktı gözleri.
Bitti hepsinin pili bitti. Bomba patlıyor dinamitli. Çakma Barbiler yeni bitti. Naber lan spagetti? Piyasanın üzerinde. Pumalar her zaman üzerimde. Satarsan dostluğunu bir şekilde, olur tüm gözler üzerinde. Tekrar tekrar bizi
Güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? Mutluluk istiyor, aşk istiyorum. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum?